Şüphesiz biz, senin yüzünü göğe çevirip durduğunu görmekteyiz. Elbette ki seni hoşnut olacağın bir kıbleye döndüreceğiz. O halde bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Sizler de nerede olursanız olun, yüzlerinizi o yöne çevirin. Kendilerine kitap verilmiş olanlar, bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Sen, kendilerine kitap verilmiş olanlara her türlü kanıtı getirsen de, yine senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Aslında onlar birbirlerinin kıblesine de uymazlar. Sana bu bilgiler geldikten sonra, eğer onların tutkularına uyacak olursan, o takdirde sen elbette kendine yazık edenlerden olursun. Kendilerine kitap vermiş olduklarımız, peygamberi kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir grup, bildikleri halde yine de gerçeği gizlerler. Gerçek, Rabbinden gelendir. Artık kuşkuya düşenlerden olma. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Siz hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, sonunda Allah sizi mutlaka bir araya getirecektir. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Şüphesiz bu, Rabbinden sana gelen bir gerçektir. Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Siz de nerede olursanız olun, yüzünüzü onun tarafına çevirin ki, insanların içlerinden kendilerine yazık edenler dışında sizlere karşı kullanabilecekleri bir kanıtı bulunmasın. Onlardan korkmayın, benden korkun. O halde size olan nimetimi tamamlamam ve sizlerin de doğru yola ulaşmanız için yüzünüzü onun tarafına çevirin. Nitekim size kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerinizi öğreten bir elçi gönderdik. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız. Hiç şüphesiz biz sizi korkuyla, açlıkla, mal, can ve ürünlerden eksiltmeyle deneyeceğiz. O halde sabredenleri müjdele. Çünkü onlar başlarına bir kötü olay geldiğinde biz Allah'a aitiz ve elbette ki O'na döneceğiz derler. İşte onlar Rablerinin bağışlamasına ve rahmetine ulaşacak olanlardır. Doğru yola ulaşanlar da bunlardır. Hiç kuşkusuz Safa ile Merve Allah'ın nişanlarındandır. O halde kim hac veya ümre yaparak Beytullah'ı ziyaret edecek olursa, onları tavaf etmesinde bir sakınca yoktur. Kim isteyerek bir iyilik yaparsa iyi bilsin ki Allah onun karşılığını veren ve her şeyi çok iyi bilendir. İndirdiğimiz açık delilleri ve doğru yolu insanlara kitapta açıklamamızdan sonra gizleyenlere gelince, onlara hem Allah lanet eder hem de lanet edenler lanet eder. Ancak tevbe edenler, durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıklayanlar müstesna. İşte ben onların tevbelerini kabul ederim. Çünkü ben tevbeleri çok kabul eden, çok merhamet edenim. Bununla birlikte inkar etmiş ve inkarcı olarak ölmüş olanlara gelince, işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir. Bu yüzden onlar bu lanetin içinde sürekli olarak kalacaklardır. Ne azapları hafifletilecek ne de geciktirileceklerdir. Sizin ilahınız bir Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, insanlara yararlı şeylerle denizde yüzen gemilerde, Allah'ın gökten indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, orada yaydığı her türlü canlıda, rüzgarları ve yerle gök arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde, düşünen bir toplum için nice ibretler vardır. İnsanlar içinde Allah'tan başka varlıkları ona eşler tutanlar ve onları Allah'ı sever gibi sevenler vardır. Ancak inananlar Allah'ı en çok sevenlerdir.
Kendilerine yazık edenler azabı görecekleri zaman anlayacakları gibi bütün gücün Allah'a ait bulunduğunu ve Allah'ın azabının pek çetin olduğunu keşke anlayabilselerdi. İşte o zaman kendilerine uyulan kimseler azabı görerek kendilerine uyanlardan uzaklaşacak ve aralarındaki bağlar bütünüyle kopacaktır. Bu durum karşısında uymuş olanlar, keşke dünyaya bir kez daha dönmemiz mümkün olsaydı da onların bizi yalnız bırakıp terk ettikleri gibi biz de onları yalnız bırakıp terk etseydik diyeceklerdir. Böylece Allah yaptıkları bütün işlerini onlara acı bir pişmanlık duygusu tattırarak gösterecektir. Onlar ateşten çıkacak değillerdir. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz olan şeylerden yiyin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Şüphesiz ki o size ancak kötü ve çirkin işler yapmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi fısıldar. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde onlar, hayır, biz atalarımızı yapar bulduğumuz şeylere uyarız diyerek karşılık verirler. Ama ya ataları bir şey akıl edememiş ve doğru yolu da bulamamışlarsa? Çağrıya kulak vermeyen inkarcıların durumu, hayvanlara seslenen çobanın durumu gibidir. Hayvanlar ancak onun bağırıp çağırmasını duyarlar ama ne dediğini anlamazlar. Çünkü inkar edenler sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler. İşte bu yüzden anlamazlar. Ey inananlar! Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin iyi olanlarından yiyin. Eğer gerçekten Allah'a ibadet ediyorsanız ona şükredin. Allah size yalnız ölmüş hayvanı, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilmiş olan hayvanı yasaklamıştır. Bununla birlikte kim hakkı çiğnememek ve sınırı aşmamak şartıyla bunlardan yemek zorunda kalırsa kendisine bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Allah'ın kitapta indirdiğini gizleyenlere ve onu az bir değer karşılığında satanlara gelince, onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmamaktadırlar. Kıyamet günü ise Allah onlarla konuşmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için can yakıcı bir azap vardır.
Onlar doğru yol karşılığında sapıklığı ve bağışlanma karşılığında da azabı satın almış olanlardır. Meğer onlar ateşe ne kadar da dayanıklılarmış. Bu böyledir. Çünkü Allah kitabı gerçek olarak indirmiştir. Kitap konusunda anlaşmazlığa düşenler gerçekten de derin bir ayrılık içindedirler.